Eskiden esnafımızın kendine has bir dili ve üslubu vardı. Mesela sattığı malın bedelini kesenize bereket, ömrünüze bereket duasıyla kabul eder. Müşteri de bereketini bulun veya bereketini görün cevabıyla karşılık verirdi. Müslüman ve gayrimüslim esnaf sabahleyin birbirlerini gözetler, siftah ettikten sonra gelen ilk müşterisini "Efendim ben bu sabah siftahımı yaptım ama komşum henüz yapmadı. Rica etsem ona gidebilir misiniz?" diyerek komşusuna yönlendirirdi. Müşteriyi kandırmak şöyle dursun, fuzuli harcama yapmasın diye ikaz bile ederdi. Mesela baharat alacak bir müşteriye istediği ölçüde verirse bayatlayabilir diye daha az ölçüde almasını tavsiye ederdi. Esnafın itinayla tuttuğu veresiye defteri vardı ve defterdeki satırların üzerini çizmeyi de genellikle kimseyi gücendirmeden sabırla beklerdi. Halkın en çok borç yaptığı esnaf bakkallar, kasaplar, tuhafiyeciler ve bohçacılar olurdu. Müşterinin hakkı geçmesin diye malın ambalajlandığı kağıdın aynını terazinin ağırlık kefesine dara olarak kordu. Teraziyi dengede bırakmamak bir adetti. Malın olduğu kısım daima ağır basardı. İster kasap, ister bakkal, ister manav, ister balıkçı olsun, betim bereketimdir inancıyla müşteriye illaki bir miktar fazla mal tartılırdı. Metreyle mal satanlarda da bu böyleydi. Satın alınan malın türüne göre kumaş, kurdele, lastik veya ip olsun muhakkak istenenden daha uzun kesilirdi. Satılamamış ekmekler, çürümeye yüz tutmuş sebze, meyve ve arta kalan diğer ürünler çöpe atılmaz, fukaraya dağıtılırdı. Tuhafiyecilerin rakipleri bohçacılar vardı bir de. Hem daha ucuz hem de taksitle satış yaptıkları için bilhassa mütevazı semtlerin baş tacıydılar. Ancak konaklarda yaşayanlar bohçacılara karşı genellikle ihtiyatlı ve mesafeli dururlar. Hatta efendim bunları alıştırmaya gelmez yoksa her gün tebelleş olurlar gibi cümlelerle onları konaklarına sokmak istemezlerdi. Esnaf geleneğinde her mesleğin bir piri vardır. Hazreti Muhammed bütün tüccar ve esnafın piri kabul edilirken Hazreti Adem çiftçi ve aşçıların, Hazreti Nuh marangoz ve dülgerlerin, Hazreti İdris terzi, hattat ve yazıcıların, Hazreti Zülküf fırıncıların, Şeyh Şazeli muhallebici ve kahvecilerin, Selman-ı Pak hamamcı ve berberlerin, Lokman Hekim de hekimlerin piri kabul edilirdi.
O yüzden dükkanlara asılan levhalarda bazen aynı beytin pirin ismi değiştirilerek yazıldığı görülürdü. Mesela bir berber dükkanında her seherde besmele ile açılır dükkanımız, Hazreti Selman-i Pak'tir pirimiz, üstadımız yazılı bir levha asılmışken bir muhallebicide her seherde besmele ile açılır dükkanımız, Hazreti Şeyh Şazeli'dir pirimiz, üstadımız yazısı bulunur. Esnafın böyle kalıplaşmış sözleri dükkanına asması bir geleneğe dönüşmüştür. Her mesleğin kendine has mısraları ve cizeleri vardır. Örneğin bir şekercide sade pirinç zerde olmaz, bal gerektir kazana, baba malı tez tükenir, evlat gerek kazana. Bir aşevinde her taamın lezzeti ta ki dimadan çıkar, tuz ekmek hakkın bilmeyen akıbet gözden çıkar. Ve bir hamamda gelen gelsin saadetle, giden gitsin selametle gibi cümleler asmak adettendi. Efendim, İstanbul Hatırası'nın bu bölümünde unutulmaya yüz tutmuş esnaf kültürümüze dair hatıraları nakletmeye gayret ettim. Bir sonraki bölümde farklı hatıralarla buluşmak dileğiyle hoşça kalın.